BuSabah gazetesi Spor Müdürü Ömer Ali Delibaş'ın babası Yaşar Delibaş tedavi gördüğü hastanede hayatını kaybetti.
Allahu Ekber.
Malatya Şehir Mezarlığı'na defnedilen Yaşar Delibaş'ın cenazesine Malatya Büyükşehir Belediye Başkan Vekili Mehmet Çolak, Malatya Gazeteciler ve Televizyoncular Cemiyeti Başkanı Mehmet Aydın, Malatya İl Basın ve Halkla İlişkiler Müdürü Halil İbrahim Kılıç, birçok gazeteci ve yakınları katıldı.
Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah. Merhumun ruhu için, Allah rızası için. El Fatiha.
Elini oraya takın ya. Hoca bu hangi şeyin olduğunu söylesene.
Tamam, başlasın.